Çok teşekkürler. Yürüyüş sonrası on bir buçuk mu?
Bizim klinik açılıyor.
Açmayın. Tam tablet yutturuyordum. Harmony otur. Otur.
Harmony hayatta geçemezsin buradan.
Anneciğim aç ağzını.
Annem ne yapıyor Gözde sana?
Hemen geliyorum.
Allah'ım ne yaptılar çocuğa orada?
İç parazit tablet aşkım.
Oy. Bu arada selam.
Kilo almış Harmony. Gel. Bekle. Bekle. Oturuyoruz. Oturuyoruz. Yatıyoruz demedim ama.
Kaç, kaç çocuk, ben de geldim.
<laughs>
Ne yapıyorsun annem? Yaptı Gözde sana ya. Hey. Hoş. Sen bayağı olgunlaştın, sakinleştin. Hiç böyle durmazdın sen.
Oo.
Büyüdün artık. Büyüdün artık, dur ensene dokunmayayım. Saçlara bak, kalpgüllere bak. Oş.
Amerikan kukurların tüyleri çok güzel oluyor. Böyle yana doğru.
Bu Amerikan Cocker mı?
Evet. Kukur.
Amerikan Cocker'la İngiliz Cocker'ın farkı nedir?
Güzel soru. <laughs>
Bir Amerikandır, bir İngiliz. Bakma bakma, sen Amerikan mısın? Oy. Amerikan Cocker'la İngiliz Cocker'ın farkı nedir? Hadi her, herkes yazsın bakalım.
Onlar biraz daha kulakları kıvırcık tüylü.
Ha bu İngiliz mi?
Evet.
Yorgan gibi kulağı olan İngiliz. O zaman diyebilir miyiz?
Ama çok da belirleyici bir şey değil aslında.
Tamam. Buna ben bakayım.
Amerikan.
Merak ettim.
Bir de İrlanda var.
Daha fazla kafa karıştırmasak iyi olur.
Ay kaçtım.
Gel gel. Kaçak.
Evladım.
Kaçak.
İşim bitti zaten değil mi?
Harmony nereye gidiyorsun?
Ya. Ya.
Eşek misin sen çocuğum? Gel buraya.
Gel gel, işim bitti zaten, gel. Ver bana ver, gel.
E yaptınız işte.
Gel, gel lan buraya.
Aa, ben muayene.
Ağzında köpürdü eşek sıpası, çiğnemişsin tableti.
Evladım muayene geçmişini yazmadım. Nereye gidiyorsun? Gel.
Ben mi yazacağım Gözde, sen yazacaksın.
O ağzını yerim senin ağzını. Size vereyim şöyle, ben hemen geliyorum iki dakikaya.
Tamam peki. Peki peki. Bu şey teşekkürler.
Geçmiş olsun. Salya sırtına bulaştı geri zekalı, surata bak. Gel buraya. Buraya gel, seveceğim.
Terbiyesiz.
Seveceğim seni, seveceğim. Her gün görüşüyoruz sokaklarda.
<laughs>
Ben neredeyse her gün görüyorum sizi.
Yani mahallemizin köpeği.
<laughs> Ne oldu, kıskandın mı?
Bak o da çaktırmadan.
Surata bak. Eşek sıpası. Harmony gel. Senin Amerikan Cocker olduğunu yeni öğrendim ben. Ben de Cocker Cocker, hepsi Cocker. Gel. Ya bir dokunabilir miyim?
Ya ben de işin açıkçası e, onda emin değilim.
Bir dokunabilir miyim? Sakin.
Kimisi İngiliz diyor, kimisi Amerikan diyor. Ne bu?
Ya şey şey diyeceğim olmayacak.
Heh. Tip olarak kuyruk muyruk.
Ama sağlığı iyi olsun da. <laughs>
Yani benim yok öyle bir şeyim yok ama.
Va vallahi öyle.
Bu Amerikan'ın şeyi önemli değil benim açımdan da.
Ama bakacağım ona.
İddia edenler var.
Öğrenmek de istiyorum. Bir Amerikan mı İngiliz mi onun farkını bir göreyim. Değil mi kızım?
Ne ne var orada? Yeni gördü o. Yeni gördü, yeni.
Ne var burada? Harmony?
Hayır, o dayağı yersin, oraya çıkma.
Harmony o seni ne yapar biliyor musun?
Vallahi billahi. Otur hadi, otur. Otur oğlum, otur.
Gel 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 gel. Otur bir. Bir otur, bir otur, bir oturur musun? Bir oturur musun? Bir oturur musun? Yeter artık şımarıklığın, bir otur. Ne var orada?
Şeyini çıkarttım bu karnesini, onunla uğraşıyordum.
Yavru kedi var.
Ha.
Yavru kedi var.
Allah.
Oradan da televizyonu izle.
Dur bir dakika bekle. Heh, çıktı.
Villanın saçları nasıl olmuş?
Karneyi de bulayım. O ne? Heh, bak orada kim var?
Yıktı yıktı ortalığı yıktı.
Bak.
Günaydın Senem Hanım.
Ya günaydın. Ekran görüntüsü almaya çalışıyordum da.
Biraz burada takılalım.
Çalan bakış.
Çolak.
Şey çıktı mı? Ödemesi çıktı mı?
Yok, henüz çıkmadı.
Tamam.
Kızım. Gör.
Nasıl da poz veriyor. Alışmış artık.
Tabii. Bir de uykusu var onun şu an.
Oo. Bak hiç oralı değil.
Onun ma mayışma saati onun.
Oo. Tüylere bak.
Benim güzel kızım.
Doktor, İnceleme fırsatım oldu. O sizin mevcut elinizde bulunan protein oranı yüzde yirmi üç, e, yağ oranı yüzde on beş. Yani normalde olması gerekenden yağ oranı biraz fazla, protein de biraz düşük. O yüzden steril bir mama almakta fayda var. on dört buçuk olmuş çocuk. Bayağı kilo almış. bir kilo almış en son görüştüğümüzden bu yana.
O, evet, evet.
Bir de bu tarz küçük ve orta ırklarda bir kilonun bile radikal bir değişime sebebiyet verdiğini biliyoruz.
Var.
Özellikle biraz sırtı yağlanmış gibi duruyor.
Değil mi burası?
Aynen öyle. E zaten hareketli bir çocuk gün içinde yürüyüşlerdir, koşuşlardır vesaire.
Evet. Evet.
O yüzden biraz mama içeriğini değiştirirsek çok şahane olur.
Tamam.
Sana,
Yani şöyle
Yapalım.
sana diyorlar.
yapabiliriz.
Sana diyorlar.
Herhangi bir steril marka alabilirsiniz bu arada. Hani çok marka vermeden.
Yani sizin önerdiğiniz, ben bu zamana kadar hep iyiyiz biz.
Hı hı.
Ee, onu kullanıyorduk ama sizin önereceğiniz başka.
Güzel çocuğum.
Ya açıkçası hani aynı kalite segmentinde vardır ama bizim için önemli olan analizdeki içerik.
Çatıyı büyütmüşsün. Çatıyı büyütmüşsün.
Adultlarda çünkü biraz daha büyümeyi geliştirmek adına yağ oranını arttırıp proteini düşürüyorlar.
Bunların kulaklar biraz daha ince.
Bu hiç istemediğimiz bir şey. Halihazırda karbonhidrat da artmış oluyor.
He.
Ee, o yüzden ben size birkaç e, isim yazayım.
Dolayısıyla evet.
Burada bir tane yavru çocuk var. Şuna bir bakın bak. Bak yaklaşmayacağım. Yaptıklarına bakın şimdi. Şu an sadece beni görerek yapıyor bunları. <laughs> İnsan zor duruyor değil mi? <laughs> İçiniz gitti gitti sevsene diye. Tırtıl. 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 Karakterin benzemesin annem. Gel. Gel yavrum. Öteki tırtılın videosunu da yukarı koyarım, izlersiniz. Bir tane canavar bir tırtılımız vardı. Bak bak bak. Bu da bu da az değil ama. Bak. Yakalık olmasa direkt bileğe tutup sarılma ısırma derdinde. Ama çok oyuncu. Kedilerinizi ısırtarak oynatmayın. Sonra vay efendim benimki neden ısırıyor? Bak bu el mesela ısırmaya başladığı an. Ama şu an yakalık olduğu için bu çocuk tabii dinlemiyor. Çalışmadı benim taktik. Yakalık olmasa bak şu an çünkü ısıramıyor. Yani daha tadı alamadığı için o yüzden vazgeçemiyor. Değil mi annem? Değil mi? Değil mi? Ama ısırma bak şu an hiçbir şey yapmıyorum ki sana. Bu yalaklık niye? Ya tiplere bak, hareketlere bak. Bak şimdi bak, arka patilere bak. Bak bu avını yakaladı, parçalıyor. O safaride gördüğünüz aslanlar, kaplanlar falan var ya, böyle atlayıp hani ısırıp bırakmadan arka patileriyle falan yapışırlar. Aslında o kedigiller davranışının şeyi o. Allah'ım kafam mafam bir yerlere... Dur düşeceğim. Düşeceğim dur göte bak. Baba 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 hareketlere bak. Isıramıyorsun da. Yakalıktan ısıramıyorsun da. Sakin olur musun ama? Bak şu an çok güzel seviyorum seni. Hiçbir şey yapmıyorum. Sakin ol. Allah'ım ya.
Spanolis.
Heh gel o gün sen de gel. Gel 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 gel.
Gel.
Gel. <laughs> Düşecek. Gel gel seni de ısırayım azıcık.
Isırma şeyi var, huyu.
Çok. Bunu alıştırmamaları lazım daha fazla. Şu an tam böyle kertiğinde.
Ya.
Allah'ım ya Rabbim ya, hareketlere bak. Aha o gün geldi. Aa. Mesela böyle şeyler yapmıyorsunuz kedilerinize.
Nirvana'ya çıkardım.
Tiplere bak. Tiplere bak. Nereye gidiyorsun? Bak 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 bak. Hadi kapatıyorum. Lan! <laughs> Kapatacağım, bırakır mısın? Elimi bırak. Sen bayağı Doruk Fighter'sın şimdiden. Çek, çek patilerini. Çek lan, çek, çek patini, çek patini. Bak eşek sıpası kafesi ısırıyor. Aha kapattım. Kapandın.
Şu hareket mükemmel. Kanguru musun sen?
<laughs> Çok tatlı.
De göbek kazanıyorsun demek ister misin?
Merhaba. Kilosu ne kadardı şeyin?
dört dört.
Tabii. dört dört.
dört üç dört dört.
dört üç. Tamam.
Hangisini istersen.
Ya tartı çok hızlı kapatıyor ama ya. O kadar fazla
Hangi tartı?
Küçük bebek tartısı.
küçük bir şey var ya, muayene ikideki tartı. Hafızamız o kadar iyi değil ki.
Peki.
Ama ne yapsın bebekler oyun.
Ha, hafızamız iyi değil. Bacağımız iyi değil. <laughs>
Em- emekli ya. Emekli ne zaman olur Sercan Bey acaba yakında?
Sercan şu an itibariyle tam olarak şey modunda. Hani Kaş'a yerleşmesi lazım artık şu an. Şu an yerleşmesi lazım. O dom- domates, biber, patlıcan falan ekmeye başlaması lazım.
Vakit gelmiş. Vallahi artık şey oluyor ya, içerideyken böyle oturuyorsak o ayakta sandalye çıkarıp veriyoruz <laughs> böyle lütfen otur diye.
Yaşlandırıyor veteriner hekim olmak. <laughs> Bu arada şaka bir yana.
Kliniğin en genci benim.
Evet.
O şekilde. Onun için en küçüğü.
En küçüğü. Genci deyince güzel bir şey oluyor. En küçüğü sensin.
Peki sağ olun. <laughs>
Ekmeğe o günü gönderiyoruz biz her öğle. <laughs> Şaka değil bu arada. Gerçekten de öyle oluyor. <laughs>
Motorum var diye kurye olarak kullanıyorlar beni.
Yavrum kıyamam. Kaşınıyor da gel kaşıyım seni gel. Bekle bekle. Düşeceğim düşeceğim. Bir dur. Bir durur musun? Kapağı açıyorum. Ya bir dur. Dur kaşıyacağım. Kaşıyacağım. Sakin ol. Sakin ol. Kaşıyacağım. Sakin ol. Sakin ol. Şuranı kaşıyacağım. Ya bir dur bir dur. İyilik yapıyorum. Bir dur. İyilik de yaramıyor. Nankör lan bunlar. Doğru yani.
<laughs> Şuna bak ya.
Bir dakika. Bir dakika. Ya bir dakika durur musun? Kaşınca mutlu oluyorsun ama bir kaşımaya başlasam. Ha? Bir yandan da ısırıyor hala. Ha? Kaşıyorum bak. Sen kaşıyamıyorsun buralarını. Şuralarını da kaşıyayım. Ha? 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 Elime nasıl mantar bulaştı videosu. Ha?
Ya neler yapılmaz.
Oh. Oh.
İyi ben kaçtım.
Oh. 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 Tamam. Ama sen bak, bak nankörlük ama bu yaptığın. Bu yaptığın nankör. Ben bir şey yapıyor muyum sana şu an? Ayıp denen bir şey var ama. Şşş, tırtıl. Tırtıl sakin olur musun? Şşş. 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 Lan. Salak. Kendi kendine. <laughs> Pikachu ya. Ya bir dur tamam, buraya buraya koyuyorum seni o zaman. Atlayamazsın orada. Aha kaldın orada, ne yapacaksın? Tabii siz öyle sanın. Kalır mı o orada? Bak kesin düşecek.
Geliyor. Geliyor. <laughs> Ya iyi atladı bari. Hadi ben gidiyorum. Birazdan gelirim gene. Normalde biliyorsunuz zaten yatılı çocuk klinikte bulunmuyor ama bu Sercan'ın apartmanında bulduğu, bayağı geceyi inleyerek geçirdiği bir çocuk. Ee, sonra sabahında da sahiplendirmiş bir yere. Ama sahiplendirdikten birkaç gün sonra bir ishal misal falan başlamış. Deri lezyonları başlamış. Onun için birkaç günlüğüne bizde. Birkaç gündür bizde hatta. Şu an yatılı işte öyle. Her gün sabah gelip stres atıyoruz. Sonra işe başlıyoruz falan. Hadi ben kapatıyorum. Bu kadar video yeter bence. Harmony ile başladık. Bir tane Cocker köpekle. İngiliz ve Amerikan Cocker arasındaki farkları biliyorsanız bir anlatın bakayım. Belki hakkında sonrasında tekrar bir konuşuruz. Bir tane de yavru bir çocukla nasıl sevişilmeli onu öğrettim size. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir kap su bir kap mamayı unutmuyorsunuz. Hayvan hakları yasasıyla alakalı da çok böyle bir şeyler bilmeden konuşmaya da niyetim yok. O yüzden biraz beklemedeyim. Gö- görüş.
Çolak sizin odadaydı. Bir bakın. <laughs>
E, anestezi sonrası bazen e, yani karakter tam tersine de dönebiliyor. Yani nasıl anlatayım size?
Hiçbir şey yapmamış.
E, biraz sakinliği daha da hırçın olabilir.
Eşek sıpası geçen gün şu mousepad'ime işedi. Kollarım çok üşüyor burada hep kol dayadığım için. Cam masa. Şu mousepad'in üzerine işemiş. Onu yıkadık. Bir sürü ekranlar mekranlar falan tabanları çiş olmuş. Bak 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 bak.
Onaylandı. Biz operasyonda zaman gelmiyor geri.
Bak. Oradan bakışı görüyor musun bak. Bak yandan da bana bakıyor bak.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Kaymadınız değil mi zeminde? <laughs>
<laughs> Yok yok. Çöpü kurcalıyor. Paso.
Bunlar karmayla kuduz. Yani
Güle güle çalak. Görüşürüz. Bak. <laughs> Nerede kalmıştık? Haydi kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada lafta sözde değil, gerçekten de kanala abone misiniz değil misiniz aşağıda bir kontrol edin. Beni böyle standart YouTuber gibi dedirttirmeyin. Ee, beğeniyorsanız da beğenin, arkadaşlarınıza gönderin falan fişman. Öyle. Ben eğlenerek çekiyorum zaten. Siz de eğleniyorsanız kanala da abone olun. Akşamları bildirim geliversin yani. Ee, parayla olan bir şey değil nihayetinde. Bir de bir kap su bir kap mamayı unutmuyoruz. Havaların dengesi zaten şaştı. Yani Ankara'da öyle, her yerde öyle mi bilmiyorum. Su bulunamaz yaz günü falan diyoruz ama üç günde bir yağmur yağıyor. Her yer su birikintisi. Hani bir yönden güzel bir yönden kötü ama yağmur her zaman iyidir. Barajlar falan doluyor. Neyse, konuyu uzatmıyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz. Tokat atmadan da kapatmıyorum.